Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şimdi biz ada turu yapıyorduk. Ada turunu size göstermek istedim. Arkadaşlar işte önce birkaç tane adaya gittik. Şimdi de Büyükada'dayız. Arkadaşlar bu arada biz şu an böyle mini elektrikli bir araca bindik. Böyle çok tatlı bir araç. Şimdi bizi Büyükada'yı gezdiriyorlar. Çok güzel evler var. Size onları göstermek istedim. Mesela bu evler. Çok güzeller. Buralar çok güzeller, çok güzel arkadaşlar. Mesela eskiden at arabaları vardı ama şimdi onlar yok. Çünkü onun yerine şimdi bunlar oldu. Yani elektrikli araçlar. Bakın çok tatlı evler var. Mesela bu ev o kadar güzel ki. Arkadaşlar ayağınız düşerse İstanbul'a, Büyükada'ya gelmeyi sakın unutmayın. Arkadaşlar zaten bizim İstanbul'daki son bir haftamız falan olduğu için böyle yerleri geziyoruz. Ve bunları size göstermek istedim. Arkadaşlar işte ben güzel yerler gördükçe sizlere göstereceğim. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet. Ama şey 2-3 katlı değil mi? Hep böyle.
3 kat genelde.
Arkadaşlar bakın burada gene güzel evler gördük. Size gene onları göstereceğim. Mesela şu.
Mesela şunu göster anacığım. Bak, bak, bak.
Aa, evet.
John Paşa Köşkü.
Arkadaşlar böyle burada. Burası John Paşa Köşkü'ymüş. Bakın. Bu arada bu evler hepsi denize sıfır. Çok güzel.
Burada dizi çekilmiş.
Gördünüz mü? Burada bir tane dizi çekilmiş ama hangisi olduğunu bilmiyorum.
Hatırla Sevgili.
Hatırla Sevgilim diye bir dizi.
Oraları gezebiliyor muyuz peki?
Bu arada annem burada işte gezeceğimiz yerleri soruyor. Çok tatlı. Ve şu anda yanımız deniz ama evler olduğu için çok fazla gözükmüyor. Böyle. Size böyle güzel yerler oldukça göstereceğim. Bakın arkadaşlar mesela. Arkadaşlar şimdi biz burada Ayayogi diye bir yer varmış. Oraya gideceğiz. Yani Luna Park diye bir yer varmış. Oraya gidip biraz yokuş yürüdükten sonra çok güzel bir manzarası olduğu bir yere gidecekmişiz. Öyle diyorlar. Görüyorsunuz çok tatlı yerler. Wow, mesela ben böyle yerleri çok seviyorum. Mesela şu anda yanımız deniz ama gözükmüyor. Neden? Evler var. Yani bence İstanbul'a gelirseniz yani bu adalardan birine gelmenizi size tavsiye ederim. Ama bence Büyükada'ya gelin. Orası daha güzel. Arkadaşlar daha galiba yolumuz var bayağı bir.
Anne bak. Arkadaşlar şimdi biraz daha güzel yerleri göstereceğim size. Birazdan.